Zombie Apocalypse.
Sen hiç as olamadın değil mi ya?
As olayım, yemin ederim rank diye bir şey unutacağım ya.
Yasin öyle
As oldum mu rank
Öyle
diyeceksin de yemin
kasmayacağım.
olmuyor.
etme de, yemin etme de.
Değil. Olmuyor, öyle olmuyor. Arkamıza adam atladı.
Aa bak Melih rankı tamamen bıraktım dedi. Artık dönemiyor Melih lobiye girince.
Aynen.
Sen de dönemiyorsun mesela.
Ya ben de öyle.
Ben de dönemiyorum anasını. Benim dönmeye cidden ne oldu lan? Ben niye dönmüyorum abi?
Ama hakikaten o niye dönmüyor kadar?
İki kanka iki sezon mu ne geçince dönemiyorsun artık. Fatih'te de öyleyse abi ben niye Fatih olayım ya?
Nasıl lan? Aynen lan.
Fatih ama yo çerçevesi
Boşuna Fatih yani.
Biz asa kasarak
yetiyor be. Onun çerçevesi falan.
Ahmet hani ben asa kas. Kanka ben asa kasıyorum.
Ben de asa kasacağım ya. Helal. Daha var mı bu arada?
İşte asa kasıyorum. Azerbaycanlı.
Niye bitirdin ki Melih'le?
Öpücük atayım ben. Öpücük atayım bana.
Abi ya benim dönmem gitti ya. Üzülüyorum şu an. Ben onu kendimi çok var ya.
Ama
Kafalar tıkır tıkır.
Yasin bize yakın otursan var ya üf.
M4 varsa alırım.
Ne?
Bize yakın otur.
Ya ey.
Bekle sussana.
Bak.
Ne diyorsun Ahmet abi?
Ama ya da boş ver ya. Bize yakın iyi ki oturmuyor ki Kaan'la Utku'yla karşılaşmışız.
Öyle.
Aynen yoksa tanıyamazdı.
Ama ben size yakın otursam, Kaan da bize yakın otursa.
Tüm ekip birbirine yakın otursa ne iyi olur.
Tüm ekip benim
Bütün
Allah kısaca bu
kucağıma
ekip aynı
ya.
otursa.
evde otursa mükemmel olmaz mı lan? Hepimiz bir yayıncı evinde oturuyoruz.
Bütün ekip bütün ekip kardeş olsa çok iyi.
Bütün ekip benim kucağıma otursa.
<laughs> Olur olur yeri yeri.
<laughs> Böyle Ahmet abi ayağa kalkıyor, havaya gidiyor.
Marked a location.
Oğlum ara gittiniz Granus'a. Granus'un üniversitesi Granus.
Kardeşim.
Oğlum keşke bir tane yayıncı evi olsa, tüm ekip orada kalsa. Tüm ekip yayıncı evi. Aa, adam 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 adam.
Info info info.
Adamlar 100 kilometre uzak ama bana
Watch out!
Aa ben de gördüm.
sökmez.
Sıkmayın yaklaş. Beni bekleyin. İyi ki sıkın. Helal lan.
Helal lan.
Aygın
Helal lan.
bana M4 3 otur ekle Ahmet abi.
Helal. İşaretleyinsene bir de. Hele dur saatten baba.
Ya.
Marked a location.
Gelin benle gelin benle gelin.
Abi skobum yok ya.
Hayvan hayvan sadece babası.
Lazerle 3-4 tane body vurdum.
Ahmet ben 3x işaretlemiştim ya.
Hemen.
O çıktı benle bende.
Hı.
O çıktı ben aldım.
Ha Yasin aldı diye almamıştım zaten ben de.
Aynen ben o yüzden öyle diyeyim. Beyler gelirseniz anasını.
Ya Yasin 70 metre var, sen niye bu kadar acele ediyorsun?
Siz arkamdasınız diye geliyorum lan.
Marked a location.
Bir baygın daha yaptım. Bir baygın daha yaptım.
Arkamdasınız diye söylüyorum.
Helal. Bayağı yedi. Gitmiyorum tamam.
Ahmet abi yakınlaş ben de göstereyim.
Yaklaşamıyorum, adam vuruyor bana. Yasin ne yapıyorsun? Yaklaşma.
HS vurdum ikisini de.
Hasar. Şimdi Yasin herkes bir tane taşa geçsin.
Oyun dondu.
Ağaca geçmeyin.
Bayılırsan ne bok yiyeceğiz?
Yasin işte ağaca geçmeyin diyorum. Ağaçta bayılırız ama taşta çok az gösterip gir yap.
Ahmet ben buradan baygın yapıyorum. Siz alırsınız adamları açın.
Ben buradan gösteremem ki. Benim uzak olmam lazım. İbniler beni biliyor. Bilmemeleri lazım ki. Çok rahat oynayayım.
Helal.
Yaptım.
Baygın canı yok abi.
Ahmet bir HS vurdum.
Marked a location.
Baygını çektim de
Ben pozisyon değişikliği yapayım. Vuramayacak.
benim yakınımda adam mı var?
Adam vurursa helal olsun ha. Buradan. Beyler baygın çektiniz mi? Oto baygını valla vurabildiğiniz kadar vurun. Adamlar tutmadan ölsün yani.
Hı.
Direkt indirebilir.
Ben sağdan açılıyorum. Ben sağdan açılıyorum, adamları arkalayacağım.
Ben VSS'e mi geçsem ya? Scarlet'i bırakıp VSS'e geçiyorum ben.
Adamlar kaçıyor arabayla. Arabayla
Tamam o zaman
Marked a location.
kaçtılar şurada.
VSS'i bıraktım ben.
Abi ben bir baygın yaptım. İkisine HS vurdum. Kaç. Şuradalar.
Marked a location.
Ben de bir tane baygın çektim o kadar ya. Ben daha iyi iş yaptım.
Ben başka bir adam gördüm.
Bana geliyorlar.
Onu vurdum.
Bana geliyorlar yardım. Böyle gittiler.
Ben ilerliyorum abi. Adamların yerine gidiyor.
Yanlış.
Tamam da ben de en son
Gelin gelin.
ben F2 atabiliyor mu?
İçeri giriyorum.
Bir dahaki el hatırlatsın sana ya bana düşman görüldü atmayı.
Burada önde adam var mı? Önde yürüye koşan bir adam gördüm.
Uaz. Midesent'te adam var. Gelin
Ben.
Melih
Midesent'e mi bakalım?
Kanka bana 762 lazım.
Ben mide scope var.
İbnleri ekten tire alıp kaçmışlar.
Scope varsa alın sana bana fazladan.
Yok abi.
Yok hiç yok.
Şerefsizler ekten silahları bırakmışlar. Ekten tire almışlar.
Yanıma gelin. Midesent'te bir sürü adam var.
Kırılmış.
Uaz vardı sizde değil mi? Uaz alın gelin.
İnşallah.
Ben şu anda adamları göremiyorum.
Vallahi Ahmet geldi mi? Ben de göremiyorum.
Ben özürüm. Abi Melih vallahi ne yaptın Melih ya? Bir boğazı bırakıp geldi.
Ne yapayım? Oğlum ben zaten direkt koşma başlamıyorum. Ben burada. Ben araba yakın.
Oha 6x mi? Ay. Ya M4 olacaktı ki.
Ve bu el bizi vurdu. Bu el bizi. Ahmet abi biliyor mu? Ekmek mi?
3x daha buldum. Tamamdır. Ekmek mobile.
Ekmek mi abi? Ekmek mi?
Ahmet bak. Ahmet ilk başta dürbün bulamıyor. Dürbün bulunca da tam dürbün buluyor anasını. Ya
Yakın.
Allah.
Abi canı yok adamın.
Ne arıyorsun ben şu an?
Önümdeki taşta adam var.
Ahmet abi ben de beraber.
Yasin bomba attım o taşa.
arkadan adam gelebilir.
Helal be.
O da.
Öyle güzel bomba attım.
İkisini de.
Bitti mi bitti mi bitti.
Yok la birini bayıltmıştım zaten.
Profesyonel oyun modu Ahmet abi onda. Vallahi açtı bile. Helal olsun Ahmet abi.
Benim sayemde.
Bulut'ta 4x var.
Ben sıkmasaydım da oranı.
Bulut'ta 4x var abi.
O 6x alacağım.
Oo, 6x. Ben alayım mı?
Yanlışlıkla attım. La o benim 6x'im zaten. Yanlışlıkla attım ben. Uaz var.
He.
Ya leşimi çaldı pezevenk ya. Neyse.
Bunlar bizimkiler, bizimkiler, bizimkiler.
Aynen 3 kişiler.
Ahmet sağda.
Daha, daha.
Alana basın. Aha geldiler. Melih mi gitti? İki baygınları var.
Bitirmeyin bitirmeyin. Bitirme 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 bitirme. Ahmet Raşit.
Bekle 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 bekle.
Canı yok, canı yok Ahmet abi gel gel gel. Gel.
Ahmet Ahmet Ahmet.
Bombaya ölür belki.
Yatın lan aşağı.
Helal be bana.
Aa, ben de öldük zannettim.
Helal lan bana. Ya nasıl sen MVP'sin ya?
Asist 7 yazıyor Yasin lütfen.
Helal lan bize.
Helal lan Melih.
Ama abi gittim Barrel'a sprey atayım dedim.
Hasarımı çok merak ediyorum. Hasarımı çok merak ediyorum.
BGN atın BGN.
Bir aldım bıraktım mermi 31. Barrel mermim 31.
Hasarımı çok merak ediyorum.
23.
Yasin senden çok hasarım var.
Nasıl abi ben önüme geleni sıktım yine 3x'le. Mükemmel oynadı.
Helal be.